İnsanların sabrı tükenmiş, kalpler yorulmuştu. Ve tam o noktada göklerden bir cevap geldi. Öyle bir cevap ki tarihte eşi benzeri görülmemişti. Bu sadece bir uyarı değil, kesin bir hüküm, ilahi bir mahkeme kararıydı. Henüz Ebu Leheb ve karısı hayattayken, Mekke sokaklarında yürürken, onların akıbetini bildiren bir sure nazil oldu. Tebbet Suresi ya da bilinen diğer adıyla Mesed Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda Ebi Lehebin ve teb. Ebu Leheb'in iki eli kurusun. Zaten kurudu da. Hatırlıyor musunuz? Safa tepesinde tebben lek diye bağıran Ebu Leheb. Allah onun o lanetli sözünü, o küstahça bedduasını ona iade ediyordu. Asıl senin ellerin kurusun diyordu. Senin gücün, saltanatın, planların, her şeyin kurusun, yok olsun. Bu sadece bir beddua değil, aynı zamanda bir haberdi. Onun tüm çabaları boşa çıkacak, İslam'a engel olamayacaktı. Ma ana anhu maluhu ve ma keseb. Ne malı fayda verdi ona ne de kazandığı. İşte kibrinin kaynağına indirilen darbe. O malıyla, mülküyle, kazancıyla övünüyordu. Allah ise hiçbiri sana fayda vermeyecek diyordu. Ne bu dünyada itibarını kurtarabilecek ne de ahirette azaptan koruyabilecekti. Seyesla naran zate leheb. O alevli bir ateşe girecektir. İşte lakabıyla gelen o korkunç son. Alevlerin babası alevli bir ateşe atılacaktı. Bu sadece bir ceza değil, aynı zamanda ilahi bir